Hepinize merhaba arkadaşlar. Webnode YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ee, uzun süredir kanala video atamıyordum. Videosunu çekecek güzel bir ürün bulamadığım için. Ama bugün o ürünü buldum ve sizlerin görüşlerini sunuyorum. Çok uzun bir video olmayacak ama çok güzel bir video olacak. Çünkü gerçekten çok güzel bir klavye. Teknik özelliklerine değinip e, bir klavyede ne ararız, ne aramayız, ne isteriz, ne istemeyiz. Hepsine bunlarda değineceğiz. O zaman çok uzatmadan hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, bugün inceleyeceğimiz klavye V G N X altmış sekiz custom tadında retro bir klavye inceleyeceğiz bugün sizlerle. E, teknik özelliklerine değineceğiz biraz. Yani bir klavyenin neyine değinilebilir bilmiyorum ama sesi muazzam. Tabii ben denedim. <clears throat> Tekrardan kutu açılımı gibi bir şey olacak sizler için ama ben klavyeyi denedim. Bir iki gün kullandım, hayran kaldım. Neden videosunu çekmeyelim dedim. Siyaha hasta olan bir adamım ben ama bu klavyenin rengi, görünüşü gerçekten beni benden aldı. O zaman şöyle bir hemen açarak giriş yapalım videoya. Şöyle bomboş bir üst taban. Şöyle şurada çok okumayı sevmeyiz ama burada bir garanti belgesi sanırım bu. Japonca olduğu için veya Çince olduğu için göremiyorum. Şurada klavyenin kullanım kılavuzu var. Şöyle. Şöyle güzel bir şekilde paketlemişler. Paketlemesini beğendim ben bu arada. O muazzam şey. Aparatı. Şurada şu şöyle bir dursun. Şurada kablonun, şunun ve şeylerin olduğu bir kutu var. İçindeki kablo bu. Ya ben bunu e, Türkiye'den aldım bu arada bu klavye. Yurt dışından, Çin'den falan getirtmedim. Çin'den gelen bazı klavyelerde coil kablo olduğu söyleniyor ama yani bu markanın yaptığı açıklamada ilk beş bin seri üretim klavyeye coil kablo koyduğunu, geriye kalan klavyelerde normal bu şekilde Type-C bir kablo gönderdiklerini söylediler. Yani bilmiyorum ama ben gördüğüm herkeste coil kablo vardı. Beni mi keklediler? Şöyle bir tuş çıkartma aparatı var. Bundan çıkan iki tane yedek switch var. White switch. Ee, beyaz da bir saçma sapan beğenmediğim Type-C dandik bir kablo var. Bunu on liraya siz de bulabilirsiniz. Bu ekonomik şartlarda hem de on liraya bulabilirsiniz. Gerçekten hiç beğenmedim içinden çıkan kabloyu. Neyse bunu buraya koyalım. Bu arada klavye de ucuz değil yani, içine biraz daha şaşalı bir kablo konulabilirdi. Neyse. Hemen geçelim şimdi klavyemize. Evet. Şuna bir bak. Şuna bir bak. Şuna bir bak ya beyler gerçekten.
Çok güzel bir klavye. Şurada ufak bir ekranı var. E, saati, tarihi koyabilirsiniz buraya. Şu şekilde F N kombinasyonuyla değişiyor. Böyle bir kedi var. Bunu ben <laughs> koydum videoda göstermek için. Buralara şeyler yerleştirip kullanabilirsiniz. Kablosuz modunda kullandım ben bu arada. Deneyim sunabilmesi için. Ee, gecikme değerini size sunabilmek için. Yani şunu söyleyeyim. Kablosuz şarjı yüzde ellinin altına indikten sonra ciddi anlamda çok kesilmeler oluyor arkadaşlar. Yani e, Valorant oynayan, aktif Valorant oynuyorum ben şu anda. Kablosuz kullandığım zaman şu C T R L tuşunu sürekli olarak basıp çektiğimiz takdirde karakterdeki yavaşlamayı hissedebiliyorsunuz. Şu şekilde sağ sol yaparken böyle bunny yaptığınız zaman sanki sağa bastığınızda sola, sola bastığınızda sağa gidiyor bir müddet sonra. Klavyenin tuşları ve içindeki switchleri çok kolay bir şekilde değişebiliyor. Şöyle bir white switch gibi bir şey var bunun içinde. Switchlerin sesleri muazzam bu arada. Gerçekten çok iyi sesi var. Dinletebilirsem dinleteceğim size de seslerini. Yani kablosuz kullanmanızı önermiyorum. Valorant'ta ne kadar sıkıntı olur, ne kadar olmaz bir fikrim yok ama yani ben kablosuz kullanmaya devam edeceğim çünkü kablo yoğunluğunu seven bir insan değilim. Klavye çok kompakt, çok güzel, ele tam oturan, yani bilek dayamasız ben klavye kullanamazdım. Mesela benim önceki kullandığım klavye Apex dokuzdu, SteelSeries Apex dokuzdu. Çok kaliteli bir klavye. Gerçekten çok kaliteli bir klavye bu da. Ama yani bunun fiyatı beş bin lira civarı şu an sanırım, bilmiyorum. Gerçekten bunun kadar kaliteli değil. O kadar güzel hissiyatı, o kadar güzel malzeme kalitesi var ki bu V G N altmış sekizin. Aşırı beğendim. Mükemmel bir klavye. Ama bu normal bir mekanik klavye. Yani artısı eksisini bilmiyorum. SteelSeries'ciydim artık. Yani klavyesini değiştirdim açık ve net. Şu anda bunu kullanıyorum. Çok memnunum. üç tane modu var. Şöyle göstereyim sizlere. Ee, odaklı kameracık. Wireless modu, bu kablo modu, bu da Bluetooth modu. Üçünü de kullanabiliyorsunuz. Ben şu an wireless modunda kullanıyorum halen daha. Işıklandırmasını gece olarak, gece göstermek istedim sizlere ama o kadar bir vaktim yok. Işıklandırmasını da hemen göstereceğim size. Şurada şöyle içinde gelen bir dock var. iki nokta dört wireless dock'ı. Bunu buradan çıkartıp bilgisayarın U S B girişini taktıktan sonra Bakabiliriz ışıklandırması nasıl acaba diye. Hemen takalım. Heh, geldi. Yani çok doyurucu. Ben gece hiçbir zorlanmadım. Ee, gündüz gördüğüm zaman biraz korktum açıkçası. Yani ışıklar kötü gözükecek diye. Ama gerçekten güzel gözüküyor. Hiçbir problem yaşamıyorum. R G B aşığıyım. Klavyede bir sorun yaşamadım ve şu özelliği çok hoşuma gitti. Atıyorum yazı yazarken bir ara şöyle hızlı hızlı yazıyor musunuz? Alttaki R G B ışık da yazdığınız şiddete göre böyle birden hızlanıyor. Yazılımından değiştirebiliyorsunuz. Mükemmel. Çok çok hoşuma gidiyor. Ve yazılımının ciddi anlamda çok kötü olduğunu da söyleyeyim. Değişmesi gerekiyor. Yani size şimdilik bir tuş seslerini dinletmek istiyorum ama bendeki mikrofon büyük olduğu için tuş seslerini algılar mı? O konuda kararsızım ama dinleteceğim. Dinleteceğim. Deneyeceğim. Şöyle çekelim bunu buraya. Ben kontrol ettiğim zaman mikrofonda pek bir oynama yoktu. Yani ama dediğim gibi çok güzel. Almak isteyen olursa hiç düşünmeden alabilir. Normal mekanik klavye kullanan biri bu klavyeye geçtiği zaman yazmaya doyamaz ya. Oyun oynarken tuşlarına basmaya, yazma, yazı yazmaya gerçekten çok çok iyi bir klavye. Sesi, yani diyebileceğim pek bir şey yok klavye hakkında. Bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz yorum atıp beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hadi görüşmek üzere.